Arkadaşlar selamlar, iyi çalışmalar. Mustafa Yağcı hocamızın A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir soru. Sayılarla böyle oynamamız gereken bir soru. Öncesinde bu uğraşın. Eğer çözemediyseniz ya da benim çözümümü görmek istiyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Ve videoya geçmeden de bir videoya beğeni bırakırsanız sevinirim. Şimdi soruda demiş ki bir artı kök ikinin kübü yedi artı beş kök iki olduğuna göre logaritma beş kök iki eksi yedi tabanında üç artı iki kök iki sayısının değeri hangisine eşittir diyor. Sorunun olayı aslında sayılar arasında bir eşitlik bulabilmek. Onu bulduktan sonrası çıkıyor zaten. Şimdi şöyle soruya bir yaklaşalım biraz. Eşitlikleri nasıl yakalayabiliriz? Şimdi bir artı kök iki var. yedi artı beş kök iki var. beş kök iki eksi yedi var. Şimdi arkadaşlar öncelikle şuna bakalım. yedi artı beş kök iki, beş kök iki eksi yedi. Yani şey gibi düşünürseniz beş kök ikiye a, yediyi de b gibi düşünürseniz a eksi b, a artı b var. Peki bunları çarparsak acaba bir şey gelir mi? Ona bakalım hemen. beş kök iki eksi yedi çarpı beş kök iki artı yedi. A eksi b, A artı b ne olacak? Kare farkı a kare eksi b kare. Bunun karesi yirmi beş çarpı ikiden elli. elli eksi yedinin karesi kırk dokuz. Ne geldi? bir. İlk eşitliğimiz bu. Bu iki sayının çarpımı birmiş. Yani bunu nasıl yazabiliriz mesela? bir bölü beş kök iki artı yedi şeklinde yazabiliriz. Aklımızda kalsın peki. Sonrasında bir artı kök iki sayısıyla üç artı iki kök iki sayısı. Bunların arasında da bir eşitlik var. Biraz düşünmek gerekiyor. Ben gördüğümü şöyle düşünmüştüm. Şimdi bunun karesini alsak ne gelir acaba? bir artı bir artı kök ikinin karesi. Alalım mesela karesini. bir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök iki. Diğerinin karesi de iki. Bakın toplayın üç artı iki kök iki geldi. Yani şu ilk eşitlikteki bir artı kök ikinin karesi üç artı iki kök ikiyi veriyor. Yani bizim üssümüzü veriyor. Şimdi bu gösterilen üç denklemle bu sayıyı düzenlemeye çalışacağız. Olay bu. Yazmaya çalışalım logaritmayı. Birazcık da sağa alalım şöyle. Tabanı arkadaşlar şöyle yazalım. beş kök iki eksi yedi ya. Bunu yalnız bırakırsak ne gelecek? bir bölü beş kök iki artı yedi. O da nedir? beş kök iki artı yedinin eksi birinci kuvveti. Yani bir bölü şeklinde yazılmışıdır. üç artı iki kök ikiyi de nasıl yazalım? Bakın burada yazmıştık ya zaten. bir artı kök ikinin karesi şeklinde yazalım. Şimdi logaritmada şöyle bir kural vardı. Logaritma a üzeri b tabanında c üzeri d'de d'yi payımıza, b'yi de paydaya atabiliyorduk. Burada onu kullanırsak ne yapacağız? ikiyi paya, eksi biri de paydaya atacağız. Yani eşittir. Eksi iki logaritma beş kök iki artı yedi tabanında bir artı kök iki.
Şimdi bunu kullandık. Son olarak bir de şey kaldı. Şu ilk denklem. bir artı kök ikinin küpü yedi artı beş kök iki. Bunu da kullanacağız. Bakın bir artı kök ikinin kübü yedi artı beş kök iki ya. Bu sayıyla bu sayı zaten eşit. Yani logaritma bir şey tabanında bir şey gelecek. Oradan da bir gelecek. Şimdi önce şuradan yapabiliriz aslında logaritma. A tabanında B'de taban ve üssün arkadaşlar istediğimiz kuvvetini alabiliyoruz. Yani atıyorum kübünü alın her iki tarafında. Logaritma A küp tabanında B küp. Bakın üç başa geldi, üç paydaya geldi. üç bölü üçten yine logaritma A tabanında B'ye döndü. Yani hem tabanın hem de üssün istediğimiz kuvvetini alabiliriz. Burada eğer kübünü alırsak her ikisinin de, çünkü bir artı kök ikinin kübünü oluşturmaya çalışıyorum. İkisinin de kübünü aldık. Neye eşit geldi? Şu aşağıdakini de paydaya atalım. Eksi iki bölü üç logaritma beş kök iki tabanın beş kök iki artı yedi tabanında bir artı kök ikinin kübü de yedi artı beş kök iki. Bakın bu nedir zaten? Logaritma bir şey tabanında bir şey. Bu da nedir? bir. E ne kaldı geriye? Eksi iki bölü üç kaldı. O da hangi şıktı arkadaşlar? A şıkkı.